Dünyanın en pis ülkesinde ölüme kafa tutacağız. Bugün Bangladeş'te sokak lezzetleri deneyeceğiz. Yanımda kendi yolda Namder Çiço var.
<laughs>
Bakalım Çiço gelir gelmez hastalanmıştı. Tekrardan Çiço'yu hasta etmeyi düşünüyor. <laughs>
Şimdi yanlış olmasın, ben burada hastalanmadım. Şimdi havalanda hastalandım.
Çiço zor toparladı burada kendini. Az az böyle tadına bakar büyük bir ihtimal. Hemen dakika bir gol bir. Abimiz gazete kağıdının arasında böyle bir çeşit yemek yapıyor gene. Bakalım ismini sorup öğreniriz. Abimiz bak e, bisiklet rekşa. Kendisi bir tane söylemiş, böyle kağıtla beraber yiyor. Kağıdı kaşık yapmışlar.
Kağıtla beraber mi yiyor? Kağıdı da mı yiyor?
Abi <laughs> yok canım. Kağıtla beraber yiyor. Kağıdı kaşık yapmış abi bak elinde.
Yalnız bunlar gazete değil, bunlar bizim kitaplar olurdu ya hani eski.
Şimdi biz de yiyeceğiz.
on ikinci sınıfa geçerse on birinci sınıfa kitabını yırtarsın.
Ay, onların üstüne koyuyor.
Aynen. Sosları da böyle şişeye koyuyorlar.
Abi hello. One piece. One.
Ne ki bunun adı abi?
Small, small, okay? Not too much, small. Name? Name?
Sen yersin Arif Zengin.
Tallitam. Tallitam. Tallitam adında bir sokak yemeğiymiş. Üstünde soğan, salata, efsane acı biberleri var.
Bu soğanlar acı zaten. O biberler zehir gibi.
Diğerler evet.
Salatalık. Ben yemem.
Okey, okey. Okey.
Bunları koymuyor herhalde.
Kart viziti yapmışlar hatta, daha doğrusu.
Kartvizit mi alan?
Aynen kart vizit. Bakalım yiyelim. İçinde fasulye galiba bu.
Ha, bunu kaşık diye verdi.
Hmm.
Nohut değil mi?
Evet nohut.
Bayağı soslamış herhalde. Rengi o yüzden böyle ha.
Hmm. Soğan var, biber var.
Acısız yemek yemiyor bunlar.
Yok. Yiyecek mi?
Ye yersin. Sen zaten doymak için almışsın mübarek.
Vallahi saman gibi bir tadı var abi. Yeterince acı abi.
Yokmuş sanki.
Acı baharatları var abinin burada.
Hayatımda şöyle bir şeyden yemek yemedim yani. Yalan.
Ben de hayatımda birçok ilki burada yaşadım. Kartvizitle yemeği de ilk kez burada yedim işte.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Nasıl?
Tadı yok ki.
Dediğim ya saman gibi bir şeye benzemiyor yani öyle.
Yiyecek mi?
Yok yemeyeceğim.
Tadı çok kötü.
Yeter sen yedik hepsini.
Abim. Donla bat.
Donnabat abi. Böyle efsane bir şey bulduk da tezgahın sahibi yok. Nereye gitmiş acaba? Abi neredesin? Abimiz de bir yandan burada meyve satıyor. Meyveyi de böyle sokak lezzetlerine karıştıracağım. Sadece yemek olmasın. Meyveleri de çünkü çok farklı. Daha önce hiç görmediğim meyveler çünkü. Abimiz nerede ya? Abi neredesin? Gelmiyor mu?
Meyve ye.
Gelmeyecek mi? Meyve yiyeyim. Bunlardan tadına bakayım. Abimin şöyle bir terazisi var. Onunla tartacak. Bakalım ne kadar gelecek.
Elle oluyor mu ya?
<laughs>
<laughs>
Oluyor demek ki. Kota taka.
Fifty, fifty, fifty.
elli diyor.
Fifty?
Aynen. Yarım dolar.
Beş demek istediler bence.
Bence de beş istiyor ama.
No, no, no.
This.
হ্যাঁ।
Yok artık. <laughs>
Abiler bize keydiriyorlar ya. Çok güzel keydiriyorlar ama yapacak bir şey yok. Okey okey. Abi gelmiş, gel gel. Bakalım ilk bunun tadına bakalım. First try, first try.
Bu sıcak, bu şey ya. İçinde odun falan var.
This. Abi bize yedirmeyi öğretecek şimdi. Ha. Sen ye abi bunu, sen ye.
Yeah.
Sen ye, sen ye. Sen ye. Buyur. Aha, ye ye ye. Ya abi ye, kurban olayım. Nasıl yiyorsun öğret bana. Ha.
Good, good.
Tatlı galiba. Abi dur, kurban olayım. Şimdi bunu böyle.
أيوة.
Hmm. İçinde böyle ufak ufak çekirdekler var. Çok güzel. Bunu çok beğendim.
Dışı yenilmiyor mu?
Hmm, yok dışı yenilmiyor abi, dışı yeni yemiyor bak. Hmm. Bu güzelmiş. Ver bir tane daha yiyeyim.
Afiyet olsun.
Bayağı iyi. İsmi ne?
Abi
Name, name?
Hela, hela.
abi kürdanı batırmış, ne kadar güzel.
Hela.
হ্যাঁ, hela.
Hela'ymış ismi bunun.
Helal mı?
Hela adında bir meyve. From Bangladesh.
Bangladesh.
Bangladesh ha from. Nice nice. Al bunu nereye atacağız? Çöp yok ya ama.
Kuchu, kuchu, chua, chua.
Abi Kota taka.
Yere atıyor.
Twenty.
twenty, ten, ten.
أيوة. No ten, twenty.
twenty, ten, ten.
No ten.
Okay, okay. One, one.
Okay.
<laughs>
Çıtır bir şey var.
Abinin elinde böyle bir şey var. What is this abi, bu ne?
Fire, fire.
Paya, paya. Name, name?
Then body column.
Borigavam.
Ah,
Borigavam. Biraz da yağ koydu abi.
hot, hot. Any hot?
Little bit, little bit. Abi acısız yapamıyorlar. Bak şurada bir ufak böyle bir kutuları var. O kutunun içine koymuş acısını. Abi böyle tuz muz ne varsa koydu içine. Galiba burada karıştıracak böyle. Koy abi, koy koy. Çok acı koyma da kurban olayım. Aha. Hadi bakayım. Abi böyle külah yaptı. Gene defter kitap.
Country, Turushko.
Turuşko, turuşko.
أيوة, Muslim.
Elhamdülillah. Gene aynı şekil kartvizitle yiyeceğiz abi. Donnabat, donnabat. Abi bu şimdi inşallah, umarım diğeri gibi değildir. Hadi bakalım bir tadına bakalım. Hmm. Popcorn gibi aynı. Bunun bir tadı var, lezzeti var gene. Salatalık falan var içinde, soğan var, acı var. Güzel gene, yenir yani. Herkes başımıza toplandı. Ye bakalım sen de beğenecek mi?
Herkes gözümün içine bakıyor, belki yemem abi.
<laughs> Yoldaş, yoldaş. Yoldaş, yoldaş. Nasıl?
Güzel de salatalık sevmiyorum ben.
Abimiz yine yol kenarında böyle toprak tencerenin içine et koymuş, kurutulmuş biber koymuş, yağla beraber böyle burada satıyor. Bir yandan karşıda ekmek yapıyor. Ekmeği de bu sacın üstünde yapıyorlar. Aşağıda hemen tüp bağlı. Kardeşimiz oradan bezeye hazırlayıp lavaş gibi açıyor. Açtıktan sonra üstünde pişiriyor böyle. Burada kazın, bak buradaki kazların kafasını bile yiyorlar. İç organları, kaz. Burada tavuğun ayağı, işte ciğeri, kafası, kellesi, parmakları, her şey var. Burada kardeşimiz satıyor. Selamünaleyküm. Abimiz burada pişi tarzı bir tatlı yapıyor. Hemen önünde ufak bir tezgah var. iki, dört, altı, sekiz tane de tenceresi var önünde. One piece one. Sweet, sweet.
Sweet.
Tatlıymış.
Bu ne?
Hemen önünde bak. Yapıyor abi.
Hmm, krep gibi yapıyor.
Tencerenin içinde pankek hamuru gibi bir şey var.
Hamur var.
O hamurla yapıyor. Bak oralarda hazırlanmayı bekleyen birkaç tane daha tatlısı var. Vay be. İki çeşit tatlı yapıyor. Bir böyle sert olanları var. Bir de böyle yumuşak beyaz olanları var.
Sert olduğuna emin misin?
Sert sert bu ya.
Pişmiş diye. <laughs> Bak bu sıcak, yiyebilirsin.
Abim verecek, ben mi alacağım bilemedim. Bu tencerelerin altında ne var onu anlamadım. Aa, sos ha.
Aa, sos var.
Burada çeşit çeşit soslar var bakın arkadaşlar. Hepsinin altından farklı farklı soslar çıkıyor. Böyle çeşit çeşit full sos.
Bu aynı galiba. Bu mercimek.
Mercimek. Soğan tarzı böyle kurutulmuş bir sos.
Yok bu balık tarzı, bu şey var ya.
Oo, böyle çeşit çeşit abi bizi dövmeden <laughs> hemen geri kapatalım bunları.
Karides herhalde. <laughs>
Abi hazırlıyor. Biz mi alacağız, o mu verecek anlayamadım. Şimdi işine de karışmak istemiyorum.
Önce para. Para ver.
Ta Kota taka.
Ten taka ten.
Ten taka. Abimiz on taka diyor. Şöyle verelim.
One piece.
One piece. Gene kitap kağıdında serviste verdiler abilerimiz. Bunu galiba şöyle açacağız ama çok sıcak. Yandım. Elimle böyle bunu açacağım galiba.
O buharı seni yakar bak.
Huh. Çok sıcak. Abi so hot ya.
কাগজ সব জানে।
Abi ver onu açayım ben. Okey okey abi okey. Ziyan olmasın boşuna. Aha. Şöyle içi hamur dolu. Tut tut. Başlıyor. No? Aa, bunlardan koymuyoruz.
Bu soslar yemek için ama.
Bu soslar yemek için demek ki. Bunu böyle olduğu gibi yiyeceğiz o zaman.
Ha, bununla sos. Bununla oluyormuş.
Diğer diğerlerine tat.
Bununla olmuyor. O zaman o tuzlu, bu tatlı.
Sanırım.
Çok mu tatlı?
Bu tatlıları gerçekten hep kıvamında yapıyorlar.
Kıvamında mı?
Fark ettiysen hiç böyle çok tatlı değil. Hep kıvamında. Bu da gayet güzel bence. Şişo da yesin bakalım. Beğenecek mi?
Ben de ben, fark ben de tabii tabii tabii.
<laughs>
Birazcık bu garip değilsin. Tatlı ekmek.
Allah hafız. Allah hafız.
Biraz daha tatlı olabilir. Bak tadı yeni geldi ha.
Güzel değil mi? Dediğim gibi o tatlı kıvamını tam oturtturuyorlar burada. Baymıyor. yedi yüz takayla sokak lezzeti çekmeye başladık. O da altı dolar falan ediyor. Bakalım kaç adet sokak lezzeti tatacağız. Yetecek mi bu para? Hep beraber göreceğiz şimdi. Ablamızın gözleri görmüyor. Elinde bir megafon. Öyle sokağın ortasında bekliyor. Hemen arkada kardeşimiz greyfurt satıyor. Bunlardan deneyelim. Bunları tuzla yiyorlar. Selamünaleyküm. One, one. Only one. One piece, yeah, yeah. Direkt al diyor bana. Direkt buradan böyle alıyorum ha.
Sos tuz.
Salt, salt. You have the salt? No? This?
Bu tuz işte.
Dök kanka. Donnabat, donnabat. Böyle.
আমার লাইন আমার লাইন না।
Çok iyi.
Greyfurt hiç böyle denememiştik.
Gerçekten çok lezzetli. Kankam çıkmamak için kaçıyor.
Tatlı mı?
Sweet chili, tatlı tuzlu. Kankam da yiyecek, canları çekti. Ben öyle bir yiyorum ki herkesin canı çekiyor. Bir anda tezgah böyle. Maşallah bereketle geliyoruz. Tezgah hemen doluyor. Elhamdülillah. Kankam arkada Müslüman mısın diyor. Okey. Al kanka. İki tanesi yirmi.
Tamam.
İyi, güzel güzel. Donla bat, donla bat.
Sen ne anladın?
Ellerim biraz şey oldu ama.
Yes. Arif Zengin. Arif Zengin. Truşko.
Truşko, truşko.
Yeah. <laughs>
Abimiz de burada çerez satıyor. Abimiz burada mazot yağında tatlı yapmış böyle. İnce ince, bir yandan da çay var burada. Masala çayı. Abi one.
Karınca geziyor üstünde var. Kara kara karınca.
Ha, karıncalar geziyor ama o karıncalardan bir zarar gelmez.
Bence kahvenin tadına bak.
Kahve mi içelim?
Acı gibi sanki ha kahve. Ama bol şekerli yapıyorlar.
Güzel, tam olmuş sanki ha. Tam olmuş kıvamında sanki.
Yok yok abiler hani şeyde yapıyordu ya böyle.
O tahtada yapıyorlardı, toprakta aynen.
Toprak. O güzel olabilir.
O buranın geleneksel çaylarından bir tane bu tatlıdan yiyelim bakalım.
Tamam bunlardan alalım.
Bütün her şeyi karıştırıyoruz ama hadi hayırlısı.
Bu buraların tatlısı işte Bangladeş, Pakistan, Afganistan. Oo.
Abi bayağı bir bol verdi ama biz bunun hepsini nasıl yeriz bilmiyor.
Yok biz bunu yem.
Abi çok bu çok, too much too much. Hepsini yemeyiz zaten. Şurada oturalım, gel yiyelim. Beş dakika diyorlar herkes böyle. Şöyle. Gene alalım.
Bu tezgah canlandı.
Abi hangi tezgaha gidiyorsak o tezgaha bir şeyler oluyor. Görüyorlar, dikkatlerini çekiyor. Seviyorlar onlar da böyle şeyleri. Dilipi.
Jalebi.
Ha, Dilipi'ymiş adı.
Dilipi.
Aynen Dilipi. Donuna bak.
Dilipi ya. Güzeldir. Ver biz de yek ya, senin yemeni beklersek acımızdan ölürüz.
Güzel ya. Kötü değil.
Pekmez tadı mı var?
Sanki biraz.
Çıtır.
Allah hafız. Abi böyle beline sepeti bağlamış bir şeyler satıyor ama kota taka.
Beline takmamış zavallı adam boynuna.
Yeniyor mu bunlar abi? Bunlar ne ki?
Yok bakılıyor sadece, geliyor tabii.
Kanka bunlar ne abi?
Yılan gibi dolanmış abi.
Vallahi. Kota taka.
Bak bakayım tadına.
দশ টাকা।
Noş taka. Aha lan lan.
<laughs> Çubuk kraker gibi.
Ne son anda tuttum.
İnşallah tatlı değildir artık, yeter tatlı tatlı.
Şey gibi. Krakslar var ya, ne acılı mı şeyle aynısını yapmış.
Aa işte çubuk.
Alalım ya abiden yedik, ayıp olmasın. Al abi. Ya ne kadar güzel abi sistemi kurmuş bak.
Yersin evde çayın yanında.
Önüne de hemen boynunun üstüne de bir tane peçe takmış.
Ama ağır ya, bir kaldırsana bakayım.
Vallahi merak ettim. Bir kaldırayım abi gel. Bırak bırak.
মেলা মেলা।
Yok be, çok hafif, o kadar ağır değil.
Ama sürekli taşıyor.
Ya sürekli taşıyor da çok ağır değil ama.
La abim taşıya taşıya boyu kısalmış.
Abi sosladı.
La ne diyorsun sen?
Vallahi.
I'm from Bangladesh.
<laughs> Thank you.
Donnabat, donnabat abi.
Anlamat abim. Allah hafız abim.
Hmm.
Ver bakayım Arif Zengin.
Abi baharatı koyunca daha güzel oldu lan. Vallahi bak.
Baharat mı koydun?
Hmm.
Brother diyor sana. Sana diyor.
Çok iyi.
Dost kasta basi diyor. Buldun ha kanka.
Gel şurada oturalım, şunu yiyelim de.
Abi önce pişiriyor bunları.
Abi burada topraktan kapları böyle. Oo.
Aa.
Ne yaptı la?
İçine ne alaka?
Burada ısıtıyor bak. Orada hemen aldığı gibi sıcacık kahveyi bandırıyor bak.
Abla arkada diyor ki kamerayı niye gösteriyor?
Vay vay vay. Abi ne yapıyorsun? What is name? Name?
Tandoori chai.
Tandırı çay.
Tanduri çay mı? Tan Tandır nerede?
Tandırda çay abi. Ya tandırda çay abi. Bunlar tandır olarak işte. Abi böyle tandırda çay yapıyor.
Ama o patladı.
Bazıları patlıyor böyle. Şurada oturup içelim mi?
Onları gösterme. Onlar kameraya şey yapıyor. Gel gidelim buradan.
Arkadaki ablalar şuraya bağırdı da video çekerken. Biraz uzaklaştık.
Bana bağırmadı. Kendi kendilerine bağırdılar.
Burada abiler şimdi farklı farklı gene yemekler yapmış böyle sacın üstünde.
Havuçlu makarna yap.
Şunlar havuçlu makarna galiba. Aynen. Şurada havuçlu spagetti var. Ben bunu hala yiyorum bu arada. Bayağı güzel. Bu da burada oturmuş. Kendine bir tezgah kurmuş. Biberlerini kesiyor makasla. Anam ne oluyor lan?
Allah.
Yukarıdan bam diye bir şey düştü. Buranın en popüler, en çok yenilen yemeklerinden böyle biri yumurtalı falan ablamız yapıyor. Bunun tadına hiç bakmadım. Çok merak ediyorum. Hep başında müşterisi var. Şimdi size hep beraber yiyeceğiz.
Bu kesin tatlıdır.
Bence de. Abla verdi. Bayağı sıcak. Bir...
Parasını ver istersen ama.
Kota taka.
kırk.
kırk taka. Çok güzel kokuyor. Şöyle vereyim abla, buyur.
Ablam ne güzel gülüyor. Kız ne yapıyorsun?
Dayı hala arkada bağırıyor. Bu dayı iki, bir haftadan beri arkada burada bağırıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda yediğim en güzel yumurta olabilir. İçinde ıspanak falan da var.
Ispanak değildir o ya. Tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu, baharatlı. Gerçekten çok güzel. Bak anlatamam sana.
Tatlı gibi duruyor.
Çok iyi. Soğan muğan var bir de biraz.
Tamam ver hadi biz de yiyelim.
Ablam yapıyor ya. Nasıl, güzel mi?
Ben beş saat çiğniyorum. Bekle. Acı, güzel. E şurası hamur ama ya.
Evet, biraz ortası sanki hamur kalıyor gibi ama gayet güzel.
Ben tatlı sandım başta ama güzelmiş ha.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. Ablanın her zaman başı böyle kalabalık. Hiç sakin bir gününü görmedim daha.
Güzel yapıyor.
Allah iş, iş güç, kuvvet versin abla. Yapıyorsun bu işi gerçekten. Abimiz burada direkt greyfurt, portakal, ananas, şu yemediğim, merak ettiğim meyveden var. Hemen yanında bir popcorn tarzı bir sokak lezzeti daha satıyorlar. Burada benim de ustası olduğum, en çok sevdiğim işlerden bir tanesi dondurma işi. Abimizin böyle büyük dondurma arabası var. Burada kendi yaptığı dondurmalardan satıyor galiba. Bir bakalım abi.
Bakabilir miyiz abi? Ha böyle.
Aa, hazır da var.
E hazırdan böyle yapıyor.
Burada diğer... Yok yok, bu direkt hazır ya.
Hazırmış.
Hazırmış aynen. Bir an kendi yaptığı dondurmalar sandım.
Ben
Şu genelde öyle oluyor buralarda ama.
öyle mi?
Ee ne yiyelim buradan, bir şey yiyelim bak arkadaşlar gene kartvizitle bizim gibi yiyorlar.
Abi kart vizitle yemek yemeye devam. Şundan deneyelim ya. Şunu çok merak ediyorum gerçekten. Ha bak mix yaptı onu. Mix yapıp yiyorlar. Ha. Ben de alayım bir tane.
Bu patlıcana benziyor, tohumlu.
Aynen çok farklı ya. One.
Hey, same, same, same.
Same same. Yeah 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 yeah.
Twenty taka.
Okay, dhonnobad. Abi sağ olsun hemen biz kazıklanmayalım diye yirmi takayı da araya sıkıştırdı. Şurada hemen bir çöp. Soslu moslu böyle baharat baharat önünde ne varsa var kankamın. Her şeyi soymuş önüne atmış. Şu yan taraftakini yedik sanki değil mi? Aynen daha demin yediğimiz şey. yirmi taka. Şöyle verelim kankama. Böyle. Dhonnobad, dhonnobad. Gel bakalım kanka. Abi hemen şurada en çok merak ettiğim meyvelerden biri geldiğimden beri. Hep bugüne saklıyorum. Adını sormadık ya.
Neyse aklımızda kalmayacak zaten.
Yani.
Önemli olan lezzeti.
Hmm.
El lezzeti daha güzel.
Maşallah şu <laughs> her şeyi üstüne döktü. Çok iyi. Gerçekten çok güzel.
Acı bu.
Biraz acı evet zaten.
Başka ne var? Bu ikisi mi var sadece?
Greyfurt var, portakal var. Bu adını bilmediğimiz meyve var.
Portakal nerede?
Şu.
Ben onu greyfurt'un şeyi sandım.
Bu greyfurt. Arkadaşlar burada bir T L üç buçuk taka yapıyor. Yani yediğimiz ürünlerin çoğu iki buçuk T L, beş T L, on T L arasında gidip geliyor. Abi burada yumurta satıyor. Herkes burada yumurta alıyor.
Maviler kaz yumurtası, beyaz küçük beyazlar tavuk yumurtası.
Şu abim burada best ya gerçekten. Turuşko abi, Turuşko.
Fine.
Fine fine abi. Bu abiyi çok seviyorum. Abi burada bağırıyor.
Ah. Turushko, fine country.
Turuşko, you from here?
Ah.
Name, name, what's your name?
My name is Kaji Muhammad Ali.
Sürekli durup böyle müşteri çekiyor bu sokağa. Burada sokak lezzetleri satılıyor. Buyur abi. Sahne senin.
Ah. I'm going to Turushko.
İnşallah, inşallah.
Inshallah, inshallah, Jamuga.
İnşallah, inşallah abi.
What is your name?
Allah hafız. My name Arif.
Arif. Good name.
Thank you, me too, me too. Allah hafız.
Allah Hafiz. Good. খালি মজার মজার ঝালমুড়ি বসে, খালি মজার মজার টাটকা ঝালমুড়ি খান। খালি স্বচ্ছাতে কাজা বোম্মা বোম্মা ঝালমুড়ি।
Modern modern.
Kral abim ya. Ali abim efsanedir. Sokağın neşesi. Çiço neredesin Çiço? Kayboldum ya. Aha geldik gene bu sokağa. Böyle çeşit çeşit spagetti, makarna yapmış. Burada farklı farklı tavuklar yapmış. Selamünaleyküm dayı. Vallahi dayı ne yiyelim senden? This. Aa bak tatlı gibi bir şey var. This this.
Sandviç yapmış.
Hı hı.
Aynen patates.
What is this? Inside, inside what is this? Chicken, chicken? No, no, no. Vegetable? Aa, vegetable.
Patates.
Pez, patates falan var, nohut var içinde. Alalım mı, ne diyorsun? Şu yemeyelim diyor. Other one, this, this.
Biz bunu çok yedik ya.
Vegetable? Is chicken? You have chicken? No? Aa, normal bir tavuk varmış. Diğerleri de tavuklu. O ekmekle yaptığı, hamur işiyle yaptığı, kendilerine özgü olanlardan yok. Onlardan yemeyeceğiz. Diğerlerinin hepsi çünkü patates var. Patates de bayıyor abi ya. Yani baydı artık. Geldiğimizden beri ondan yiyoruz. Ali abi hala dışarıda bağırmaya devam ediyor bu arada. Aha abi çok farklı bir şey daha yapıyor burada. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Bunlar neymiş çişo böyle ya?
Fare.
Aa yok ya, fare değil, ne faresi, saçmalama. Burada fare mi yerler?
Şaka yaptım.
Hmm. Biber miber falan var.
What is this?
Tea.
Tea.
Çay mı? Vay be. O nasıl çay ya?
Hurmaya benzemiyor mu? O hurmayı böyle şey yapmışlar gibi.
Aynen, sanki o şeyin içine benziyor ama.
Abi çaydan biber atıyorsunuz.
<laughs>
Aa bu ne? Çay var. İçelim mi öyle bir tane çay?
Hmm, masala yapıyorlar.
Böyle ortaya karışık bir çay.
Olur abi, bak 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 bak.
Şifa niyetine.
Abi.
Çok güzel. Ana acı biberli çay.
Çayın içine biber koydu abi. Pul biber.
Abi ben şaka yapmıştım ama gerçekten abi ciddi ciddi biber koydu.
Yo yo evet.
Vay. O zaman biz kahve içelim. Ben niye çaya kahve diyorum? Kahve gibi gözüküyor çünkü.
Abi insan tadını merak ediyor ya onun. Gerçekten.
Vallahi ben yoruldum, oturacağım burada.
Şurada oturalım abi, bir kendimize gelelim. Oh.
Bugün de zaman geçmiyor, hava karardı mübarek.
Evet, hava bugün geç karardı be. Abi şurada bir şeyleri vuruyor, kırıyor, bir şey yapıyor ama. Selamünaleyküm. Aa, bir meyve var. Siz neyim? Ana. Ana adında bir meyveyi böyle tahta altında elinde bir taşla böyle eziyor. Poşetin içine dolduruyor böyle. İncar, incar. Abimiz de incar diyor. Zincar ha? Hmm, nice nice. Dhonnobad, dhonnobad. One one.
Ay ben niye bağırdım?
Abi biberi, abi limonu koydu, ezdi. Sıcak su. Bir daha sıcak su. Biraz da çay. Sonra çıkarttı limonu. Böyle karıştırıyor.
Okey. Donnabat, donnabat. Buradan. İç bakalım. İlk sen iç bu sefer.
Niye kurban ben miyim?
Yok kurban değil de. Ne oldu?
Naneli çay. Limonlu çay.
Değil mi?
Ha.
Biber koydursak ne olur?
Ha, zehir olur.
<laughs>
Malum mikrofonda yeni olduğumuz için burada acemilik yapmışız. Mikrofonu kapalı unutmuşuz. Bu kardeşimiz Hindistan Bengal usulü bir sokak lezzeti tattırdı bize. Sağ olsun. Bir tane böyle hazırladı. Üstüne koyduğu hafif ekşi. Gene bir baharat. Ben onu güzelce yiyorum burada. Gene burada bir şeyler anlatıyorum. İnanın ben bile ne anlattım bilmiyorum. Bayağı uzun bir gündü. Güzel, eğlenceli bir gündü yani. Sevdim bugün, bayağı eğlenmiştik. Güzel bir yemek yani. Ben ekşiyi severim. Kardeşim para istemiyor burada. Çok ısrar ettim ama almadı. Ben ısrar ediyorum, o almıyor. Tekrar <laughs> ısrar ediyorum, gene almadı. Artık ben dedim tamam ya, senden olsun. Bir de ilk yani bana ilk kez burada biri bir şey ikram etti. Ben de hem teşekkür ettim hem de ayıp olmasın diye ismini sordum falan. Burada da işte ilk kez biri bana bir şey ikram etti falan diyorum. Burada abiler de gene şifa dağıtıyorlar. Böyle eliyle eziyor eziyor o mayhoş ekşi bir tat gene. Ben seviyorum işte ekşiyi. Görünce dayanamıyorum, yiyorum. Bunu daha önce de yemiştim zaten. Bayağı güzel, çok lezzetli. Burada da gene o burger tarzı böyle ha- hamur işinden yaptıkları yemeklerden var, sokak lezzetlerinden. Bu tavuklusunu buldum bu sefer. Bunun için hem tavuk var hem patates var. Ufak da böyle mantar var galiba. Sosuyla beraber yenir yani, güzel, kötü değil lezzeti. Ben beğenmiştim bunu. Zaten buradaki sokak lezzetleri baharatlı, ekşi olduğundan dolayı tam benim damak zevkime çok uygun. Ondan dolayı çok seviyorum böyle tatları. Çiço'ya da verdim. Çiço da bayağı beğendi. Çiço da seviyor çünkü baharatı, tuzu, limonu.
Halk genelde bunlarla karnını doyuruyor burada ayaküstü. Bu da buradaki en çok sevdiğim sokak lezzetlerinden bir tanesi. Pankek hamuruyla yapıyor. Ortasında da yumurta var. Çok lezzetli gerçekten. Bu arada toplamda yetmiş beş T L para harcamışız bu sokak lezzetlerini çekerken. Bayağı önce hiçbir şey harcamadık ha. Bayağı az.
Ne yedik ki?
Ne yedik abi? Hiçbir şey yemedik ha. <laughs> Bayağı şey yedik be. Yapma gözünü seveyim. on kalem ürün yemişizdir.
Doyduk mu?
Sadece yetmiş beş T L'ye. Doyulacak şeyler değil bunlar. Ufak tefek işte sokak lezzetleri.
Peri.